Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada telefon kılıfı almak yani babasına benzeyeceğine, sıkıntılarından kurtulup daha özgüven sahibi bir kişi olarak hareket edeceğine, hayra ve esenliğe, yapılan tüm işlerin boşa çıkmasından ötürü maddi durumun bozulacağına, sağlıkla ilgili olarak bir sorun yaşanacağına ve tatsız bir olayın ortasına düşüleceğine, işlerin kara geçeceğine, kişinin kindar bir tutum sergileyeceğine tabir edilir. Ayrıca rüyada telefon kılıfı almak kendisi için çok hayırlı bir işe girdiği bir dönemde büyük zarar edeceğine, çok büyük aksilikler ile karşılaşacağına ve epey bir süre sıkıntı çekeceğine, yakın bir arkadaşının ihanetine uğrayacağına ve yapacağı bir seyahatten kötü bir haberle döneceğine, bağlılıkların zayıflayacağına ve rüya sahibinin kendi hayatının kontrolünü alabilmek için yoğun mücadeleler içine gireceğine, olayların yatışıp, bilgi sahibi biri olarak kariyer yapılacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada telefon kılıfı almak elindeki tüm parayı ve malı harcayacağına, çok yüklü miktarda bir kazanca sahip olacağına ve rahata ereceğine, kazancının eksileceğine, çok zor durumlardan neredeyse en zirveye çıkılacağına, bütün malını mülkünü varını yoğunu harcayabileceğine, adım atılacak işte aile bireylerinden destek göreceğine, çok yakınınızdaki birine fenalık edeceğinize, uzun yıllar boyunca rüya sahibi ile bu kişi arasındaki sevgi bağının ve yanı sıra saygının devam edeceğine, kendisinin de bu duruma kırılacağına, işlerinin açılmasıyla birlikte elinin darlıktan ve yokluktan kurtulacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada telefon kılıfı almak kazanacağı başarılar ve eline geçen kazanç sayesinde yokluk ve geçim derdi bilmeyeceğine, hayır getirecek işlere girileceğine, bazı sağlık sorunlarının baş göstereceğine, İş hayatının gün geçtikçe daha kötü bir duruma geleceğine ve çok zarar görülecek durumlar yaşanacağına, hayat içinde çok güzel olaylar ile karşılaşılacağına, ödeme kolaylığına ve iyi geçime kavuşacağına, çok başarılı olup çok büyük miktarda para kazanacağına, eline çok yüklü miktarda kazanç geçeceğine işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.